İkna, beyninizin istediğinizi almak için kullandığı en güçlü araçlarından biridir. Ancak aynı zamanda politikacıların, reklamcıların ve pazarlamacıların sürekli kullandığı en önemli araçtır. Peki, iknanın arkasında yatan bilimin gücü ne olabilir? Hiç bunun üzerine düşündünüz mü? Neye ne kadar çabuk ikna olduğunuzu, nasıl ikna olduğunuzu, hatta alışveriş yaparken hiç aklınızda alışveriş yapmak yokken ya da tok olarak dışarı çıkmışken neden birden acıkma hissini yaşadığınızı düşündünüz mü? Düşünmediyseniz bu bölümde tam olarak bunun üzerinde duracağız. Bizi ikna eden faktörler neler? Beynimizde iknanın gücü nedir? Uzmanlar beynimizin dakikada binlerce karar aldığını, bunların birçoğunun da bilincimizin dışındaki kararlar olduğunu söylüyorlar. Beynimiz her zaman kestirme yolları arar. Pazarlamacılar beynimizin bilinçaltı karar alma bölgelerini hedef alıyor. Birden başkalarının fikirleriyle güdülmeye başlıyoruz. Sanki beynimiz aldığımız kararlardaki bilinçli kontrolü bırakıyor gibi aslında. Reklamcılar ve pazarlamacılar bunu nasıl yapacaklarını da çok iyi biliyorlar. Örneğin pazarlamacılar mesajlarındaki her detayın beynimizi etkilediğinin farkındalar. Mesela kırmızı rengin acıktırdığını, kalın yazı tipinin inandırıcılığını artırdığını ve müşteri başına beş ürünle sınırlı gibi bir şey yazarak ürünlerinden daha fazla almamız ihtimalini artırdığını çok iyi biliyorlar. Bu yüzden kontrol bende diye düşündüğünüzde tam olarak kontrol sizde olmuyor. Peki kararlarınız üzerinde ne kadar kontrol sahibi olduğunuzu biliyor musunuz? Gelin bakalım birlikte. Şimdi bu bölümde sunumu durdurun ve bir kağıt kalem alın. Resimdeki ördekte en belirgin gözünüze çarpan detayı bir kağıda not edin lütfen. Not ettiyseniz sunumu başlatabilir, devamını dinleyebilirsiniz. Evet, resmimizde gördüğümüz gibi ne dedik? Bir ördek ve bu ördeğin en belirgin gözünüze çarpan detayını bizimle paylaşın. Kestirme yollar tercih eden beynimiz sürekli görsel ipuçlarını analiz etmektedir. Size gösterdiğim örnekte bir ördek olduğundan söz ettim ve sizler de ördeğe odaklandınız. Kestirme yollar kullanan beyniniz hızlı karar alıyor ve bu bir ördek mi diye size sormuyor. Oysa resme dikkatli bakarsanız tavşan olduğunu da görebilirsiniz. Ancak bu yöntemle beyninizin bilinç dışı karar alma merkezine yönelerek orada sadece bir ördek olduğuna inandınız. Yani bu noktada sizi istediğimiz doğrultuda, istediğimiz yöne bakmayı, istediğimiz gibi düşünmenizi sağlamış olduk. Özetle ikna etmiş olduk. Yine bir örnekle devam ediyor olacağız. Bakalım size hangisi daha güven veriyor olarak gelecek? Ekranda göreceğiniz yüzlerden hangisi daha güven verici? Bu mu? Bu mu?
Yoksa bu mu? Yine uzmanlar ikna edici bir yüz diye bir şey olduğunu söylüyorlar. Yeterlilik ve güvenilirlik beynimizin bu karmaşık sosyal değerlendirmeyi sadece bir yüze dayanarak yapabileceğine inanmak zor geliyor. Ancak sizler de eğer bir numaralı resmi seçtiyseniz, araştırmalardaki insanların yüzde seksen beşi ile aynı kararı aldınız demektir. Başkaları ile aynı hükümleriniz genellikle göz açıp kapayana kadar verilebiliyor. Todorov'un çalışmasına göre yüzü gördükten sonra saniyenin onda birinde ona güvenip güvenmeyeceğimize karar veriyoruz. Araştırmalara göre yüz feminen oldukça ve daha mutlu olduğunda daha fazla güven veriyor. Erkeksi oldukça daha az güvenilir olduğunu öne sürüyor. İknanın gücünü kontrol etmek ve ondan faydalanmak istemez misiniz? Mesela bir işe başvururken daha ikna edici olmak istemez misiniz? Eğer daha etkili ve ikna edici olmak istiyorsanız, görüşmeye girdiğiniz anda mimikleriniz daha yumuşak ve yüzünüzde tebessümle başlayabilirsiniz görüşmeye. Ardından kendinizi tanıtmaya başladığınızda önce güçlü yönlerinizi anlatmaya başlayabilirsiniz. Birkaç kelimeye beyin odaklanacaktır. Yani kullanacağınız ilk önce kurduğunuz cümledeki olumlu birkaç cümle karşı tarafı etkilemede önemli olacaktır. Çünkü beyin önce ilk bilgiyi dikkate alıyor ve bu bilgiyi sonrakilerin üzerini boyamak için kullanıyor. Bunun adına öncelik etkisi deniyor. Bu nedenle birilerini etkilemek ve ikna etmek istediğinizde öncelikle etkiyi yaratmak istediğiniz en önemli ya da güçlü bilgiyi başlangıç olarak kullanabilirsiniz.